Merhaba. Az önce bir teknik bir aksaklıktan dolayı yayına başlayamadığımı fark ettim. O yüzden ne yapıyorum? Kontrol ediyorum. Yayının başladığına emin olmam gerekiyor. Evet, şu an itibariyle yayına başlamışız. Nihayet iki dakikalık bir gecikme yaşadık. Halbuki ben başlamıştım. Ama meğerse orada yayına geçmemiş bir O B S hatası. Sesli bir problem var mı? Ona bir bakayım. Nihayet iki dakikalık bir... Tamam, seste de bir problem yok. O zaman kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben yayında olduğumu zannettim sırada ne dedim? Ee, en son haritaya bakacağım ve eğer gidecek başka yer varsa gideceğimi söylemiştim. Yokmuş. O yüzden bitirdik. Bütün haritayı bitirdik. Bundan sonra hayatta kalacağız. Hayatta kalmaya çaba göstereceğiz. Şu an zaten şey durumdayız. Ee, kondisyonumuz düşük vaziyette yüzde elli sekiz ve o yüzden onu biraz toparlamaya çalışacağım. Kahvem de var. O sırada içeyim. Bugünü burada atlatayım. Ee, kurt avlayacağım. Ve bir süre burada pinekleyeceğim. Su da elde etmemiz gerekiyor. Aslında su için en güzel yer ikinci harita. Ama kar eriterek falan filan kalırız ayakta. Dert değil. Bir süre hayatta kalabilecek durumumuz var. Sıkıntı değil yani. İçeride ateş yakabiliyor zaten. Soba olması lazım. Yemek diyelim. Sabah bir sağlam görelim. Yemeğimiz de bitecek. Ha, işin kötüsü var. Burada ben iki yüz günü göremem. Muhtemelen bir yerde artık öleceğim. Ee, Metehan tekrar hoş geldin. Ee, zaten burada iki yüz gün göremem. Çünkü üçüncü haritayı bitirdim. Yemek olarak stoklamıştım. İkinci haritayı ben ne var ne yok almıştım. Burası da öyle. O yüzden iki yüz günü biraz görmek zor olacak ama zorlayacağım. Yani zorlayarak görebiliriz belki. Kurt avlayarak falan filan onun etlerini alarak. Ayı avlarsak ayıda otuz kırk beş kilo civarı bir et çıkıyordu. Hayvan gibi. Onları toplaya toplaya hayatta kalırız. Şu kurutulmuş eti bir tane daha yiyeyim. Sabah olunca kurt avlamaya çıkacağım. Ve bütün etini alacağım. Bütün etini götüreceğim ondan. Bundan sonra zaten amaç yeni yerler görmek değil, hayatta kalmak. Hayatta kalma süremi en uzun sürede tutmak. Ama işte böyle ben burada yat uyu yat uyuya uyuya günleri harcayabilirim. Çünkü üzerimde hala yemek var ama öyle bir şey yapmayacağım. Domates çorbası içeyim mi içmeyeyim? Su içeyim. Suyumuz var. Dışarıda kar eriterekten yaparız. Yakacağımız var. Ee, eşyaları kırarak onlardan geri dönüştürülmüş odun elde edip yeterli şeyi elde ederiz zaten. Ee, yakacağı elde ederiz. Hatta ben bu evden başlayabilirim bir sonraki gün. Biraz dışarıda oyalanayım.
Yemeğimiz tamam. Açlıklarımız iyi. O zaman dışarı çıkıyoruz. Kibrit yakacağım. Ya ikinci harita aslında bunu yapmak için daha ideal bir yer. İkinci haritaya geçiş yapabiliriz bir süre sonra. Dışarısı ne durumda? Ona bakalım. Artık hani baştan başlamak da istemiyorum. Gereksiz yere. Ölürsek başlarız tekrardan. O zaman sağlam bir iki yüz gün avı olur yani. Kurt. Ben de seni arıyordum zaten. Senin etini alayım ben. Nerede var? Bu haritada bir de yay varmış ama yayımız var zaten. Okumuz yok. Yani muhtemelen orada ok vardır ama bir tane falan vardır. Hiç girmeyeceğim o işe. Ne durumdayız? Tamam. Eksi dokuz derece. Şuraya gidebiliriz ya. Oraya bir gidelim. Giderken kurt murt gelir zaten. İllaki. Onu da vururuz. Tüfek elimde. otuz dokuz kurşun var. Yani otuz dokuz kurşun ne demek oluyor? otuz dokuz tane kurt oluyor. Ah. İyice emin olmak istedim. Şöyle. Sağda solda kurt yok değil mi? Onu ben etini alacağım. O kaçmaz benden. Onu ben mıhlayacağım. Neydi? Nereye kayboldum? Ay yine vuramadım. Yine vuramadım, yine vuramadım. Heh, tamam. Çıkar. Mermiyi çıkar. Ya bu bana doğru koşarken ben vuramıyorum bunu ya. Koşma koşma. Koşma. Bak terlersin. Of. Denerdim de işte mermi sayılı. Etti otuz sekiz kurt. Hmm, kırdı. Oh oh beş kilo. Al. Hadi sat. Azıcık kondisyon gitti ama yaralandık. Onu bir iyileştireyim ben bir de. Şu an ne durumdayız? Donuyoruz. Aa, yaralanmamız yok. Güzel. Ya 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 Kurt Efendi. Ne oldu? Ne oldu? O zaman bir içeri gireyim, ısınayım içeride. Hem şu şeyi de bırakmış olurum. Eti de oraya bırakayım. Orada dursun. Ne kadarlık bir etimiz var? sekiz yüz. Onlar yedi yüz kalori falan yapıyor. Yani yedi yüz, iki bin sekiz yüz, üç bin beş yüz. Oh oh oh. Oh.
Ben beş litre de su çakarım oradan. Bakayım. iki bin beş yüz full şey oldu. Yani iki gün rahat, iki günlük yiyeceğimiz var şu an. E, Et haricindeki yiyecekler de var. Yani üç dört günlük yiyeceğimiz çok rahat var. Ama işte şu kurtları vurma konusunda biraz daha iyi olursam daha iyi olacak. Çok kötü vuruyorum. Hareket halindeyken de vuramıyorum. Aslında şöyle tutup tam yaklaştığı zaman çat vurursam öldürebilirim. Çünkü tam cepheden geliyor bir süre sonra. O anı beklemem lazım. Tek kurşunla da öldüğü için içeride biraz ısınacağım. Isınırken bir yandan da ee, su elde etmek istiyorum. dört beş litre su yapayım, içeride tutarım. Yalnız deniz feneri. Tamam. Çekmeceye etleri yığım. Yığım. Oh oh löp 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 gidiyor ya. Löp löp gidiyor ya. Isınmam lazım. yüzde elli dokuz diyor. yüzde altmış dört. Ne yakayım? Ama işte şunlardan da gerekiyor. Çırayla da yakabiliriz gerçi de. Hızlandırıcı, benzin bidonu falan. Tabii onlar da gerekiyor. Ee, ısınmayı sağlamak için. Hızlandırmak için. Çünkü yüzde altmış dört de pek iyi bir oran değil. Ama uzun bir süre ateşi yakmayacak şekilde bir iş yaparsam şöyle beş litre su. üç litre yapayım. Çünkü süre ne kadar alacak bilmiyorum. Abi bence kurdun dibine gelmesini bekle, yakındayken sık. Heh. Bak, aklın yolu bir mesela. Ben de az önce ondan bahsettim. O an aklıma gelmiyor işte ya. Heyecan yapıyorum ya. Ama öyle yapmak lazım. Doğru diyorsun. Isındık mı? Oh oh çok güzeliz. iki litre daha ben su eritirim. Kaynat.
Tamam. Şimdi suyu da buraya atayım. Nerede o? Gel bakayım buraya. Pardon. Heh. dört litreyi buraya atayım ben. Aktar. Tamam. Kondisyonumuz kaç? yüzde yetmiş sekiz. Ha, etleri de pişirmem lazım. Bir sonraki seferde etleri pişiririm o zaman. Zaten üç tane de asgari sınıf yiyeceğim var. Bu da çok iyi. Bir günlük yemek gibi bir şey yani. O rahatsız yani. Ama ben kurt avlamaya devam ediyorum. Gerçi kurdu da çok özür diliyorum. Şu şeyleri yere atayım. Bağırsakları falan. Kurut, kurumuş olur en azından. Kurutulmuş değil bu. Zaten kuru. Tamam. Aa, kurutulmuş bağırsak. Zaten kuru geldi. Kurt derisi. Kurutulma üzere yere atayım o zaman onu. Ayı, ayı derisini de atayım. Tamam. Siz kalın üzerimde. Ağırlık yapmıyorsunuz. O yerde yazıyor. yüzde bir kurutuldu. Sedir olun oğlum ya. Tamam. Ne kadar kuruma şeyinde gördüğümüz için o güzel oldu ya. Onu görebiliyormuşuz. Aa, su. Güzel. Şu ada gibi bir yere gideceğim. Hava sıcak sıfır mis gibi mis mis. Aslında şimdi tam vaktiymiş yani kurdu soyma. Yani derisine etini alma. Çünkü o bir buçuk saatlik sürede tabii donduk. Ben tüfeği elime alayım. Acaba böyle kalçasına falan vurunca tek kurşunu ölüyor mu? Ölmüyorsa bile kaçar. Saldırmaz da. Çünkü ayı bile üç kurşunla kaçmaya başlıyordu. O da kaçar yani. Tek kurşun. Ya bu sisli havayı hiç sevmiyorum ya. Ama yapacak bir şey yok. Göreceğiz. Şurada ada, adamsız şeyler var. Adamsı. Şuralarda dolanırız. Bir anda karşımıza kurt belirirse pek iyi şeyler olmaz.
Şurada bir şey mi var? Plastik kap. Bir şey çıkaydın ya. O kadar gördüm seni. Ama ha, konserve, şeftali. Bunu da ısıtarak yemek gerekiyor ya. Şeftali sıcak sıcak yenmez ki ya. Şeftali dedi soğuk yenir yani. Soğuk olmalı. Aha. <laughs> Rahmetli burada. Bu mu ya? Bu kadar uzakta mıydı? Ben bu kadar uzakta mı vurdum onu? Geyik. Koşturma bak. Tahrik ediyorsun beni. Aa, rahmetli. Rahmetli ya. Şu hava sıcaklığına bir bakayım. Bir derece. Oo, ben bunu soyarım. Soymak ne ya? Parçalarım yani. Hasat ederim. Kurdun etini soydum. Yorgunuz. Oldukça açız. Ya sekiz kilo et var üzerinde. Beleşten et geldi. Şu en uçta da bir tane kurt cesedi vardı. Onun etini almamıştık. Onu da alabiliriz aslında. Sis de dağılmışken hazır. Şuralara bakmak istiyorum. Ağırlığımız kırk kilonun altına düşmemiş. Çok güzel. Sanayi bölgesindeki kırılacak şeyleri de aslında alsam iyi ederim ha. Oradaki odunları falan alayım. Üstümü başımı boşaltayım. Oraya gideyim. Orada boşaltayım şeyleri. Tahtaları falan elde edeyim. Kim bilir ben nerelere attım o odunları. Bir de o var. Bence buradan bur- burası bir yere gitmiyor. Buz kırılabilir. Bence. Bence kırılır. Hiç o riske girmeyeyim bence ya. Şu adacığın etrafını bir kontrol edeyim. Bir şey çıkar belki. Geyik avlamıyorum. Prensip gereği. Mecbur kalmadıkça en azından. Şeye dikkat etmem lazım. Buz kırılması vakası yaşamamak için. Ya eskiden kurttan kaçardım. Artık kurtlar benden kaçsın ya. Yaralayamadı bile ya. yüzde on kondisyonumu götürdü alt taraf. Değil mi? O bar herhalde yorgunlukla alakası var. Hızlı hızlı doldu bu sefer. Yine. Tamam, buraya kadar gitmenin manası yok.
Şu en uçtaki şeye de bakayım. Kurda da bakayım. Duruyorsa hala onunla bir soyarız. Ayı avlamak istiyorum ya. Onun bir tane derisine talibim artık. Ayı postu yapacağım kendime. Şöyle çıkabiliyor olmamız çok güzel oldu. Şeye de yakınsak eğer. Özellikle etleri de bırakıp öyle yola koyayım. Kaç saat var? beş saat varmış güneşin bitmesine. Hiç o riske girmeyeyim bence. Evde o tahtaları falan şey yaparım. Gidecek yerimiz yok çünkü hani etrafta artık hayatta kalmaya çalışacağız. Yemeğimiz bol. Şu Steam'deki iki yüz günlük başarımı almak istiyorum. Ama bunun etrafına bakmamışım sanki. Şöyle döneyim de etrafına. Tamam. Bir şey yok. Etleri oraya atayım. At. Ha, ağırmış. Peki. Alt kısmı atarız biz de. Sorun mu yani? Oh oh. Ya siz çok güzel ya. Lop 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 lop. Parçala onu. Bu sefer yerden almayı unutmayayım. Masa. Parçala. Sandalye. Seni de parçala. Topluca alacağım hepinizi. Tamam.
I need something to eat.
Bir şeyler yemelisin. Tabii ki. Tabii ki yemelisin. Aa. Şeyi de atayım. Kurdun derisini. Tamam. Şimdi yemek yiyeyim. Açlıktan ölüyorsun diyor. Tamam. Şunu yiyeceğim önce. Soğuk soğuk. Çünkü şeftali soğuk yenir ya. Zaten kalori etkisi yok. Sıcak yiyince işte ısı, vücut sıcaklığını daha iyi sağlıyor. Ona etkisi var. Oo, bizim kalori bayağı bir beter hale gelmiş ya. Hiç dikkat etmemişim ama.
Ağzını şabırtata şabırtata iç. Yeah. Tamam. Şimdilik. Hadi şu yiyeceklerin şeyine bakmam lazım. Yüzdeler düşmüş. Kumaşım var mı? Yok. Şu yerdekileri parçalayarak şey yaparım. Kumaş elde ederim. Giyme. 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 Yanlış yaptım. Giyme. Dur. Neydi o? Bu muydu? Bu değil. Bu. Evet. Giy bunu. Eylemler. Hasat. Tamir mamir ne varsa onları da yapayım. Yapabildiğim kadarını en azından. Tamam. Şimdi fena halde yorgunuzdur. Yok, çok fena değiliz. Az olandan çoğa doğru gideceğiz. yüzde yetmiş yedi. Bere. Tamir et. Başarı şansı yüzde yüz. Tabii ki. Dışarıda rüzgar başladı. Tamam. Bunu tamir et. Kurt saldırısına da çok yıprandı. Bunu da tamir et. üç tane gidecek ama kumaş en sağlamı standı bu yani. Tamam. seksen iki. Ama artık kumaşım kalmamış. Evet. Şimdi bir kibritle önümü bir göreyim. Yatağı bulmam lazım. Yatak yukarıda. Sanayi bölgesine gitmem gerekiyor artık. Orada da kumaş falan vardı çünkü. Onları da bir alayım. Kaç saat var? Ona bakmayı unuttum. Ee, sekiz saat uyuyayım o zaman. Uyanınca şey yaparım. Yemek yerim. bir, sıfır.
İyi, hala var üzerimizde. Güzeliz. Mis gibiyiz. on beş gün hayatta kalmışız. Bir saat daha uyuya. Tok karnına. Ha şu odunları şeye bırakayım. Zaten sanayi bölgesine gidip oradaki odunları da almayı düşünüyorum. Yakacaklar burada olsun. Hepsini aktar. Sen de aktar. Bunu da aktar. Olabildiğince ağırlığımı düşürmem lazım. Aa, dört tane bağırsak var. Ben yanlış şeye bakmışım az önce ya. Ben de kurutulmuş bağırsak olarak çıktı. He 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 falan yapıyorum kendi kendime. Tamam, kalsın abi. Dışarısı çok fena. Şöyle bir bakacağım. Abi etleri almayı unutma demişsin. Etleri burada bırakacağım. Buraya geri döneceğim ben. Sanayi bölgesine şey yapacağım ha. Odun modun elde edeceğim. Yani şeyimiz bu. Üssümüz bu. Bu odadaki. Eksi on üç derece. Gideriz ya. Etler burada kalsın. Burada pişireceğim çünkü. Odunlar falan her şeyi buraya bıraktım. Ağırlığımı düşürmek için. Şeydeki harita ucunda bir ceset vardı geçen bölümde. Salı günkünde. Duruyorsa o kurdun cesedi, onu alacağım önce. Ondan sonra şeye gideceğim. Sanayi bölgesine gideceğim. Oradaki şeyleri de alacağım. Tahtaları mahtaları artık. Ne elde edersem. Yani elli kilo olacak kadar değil, öyle kırk kilo falan. on kiloluk falan alırım yani. Yani bir geri dönüştürmüş odun yarım saat bir ateş sağlıyor. Zaten etleri pişirmek için kullanacağız daha çok. Ya bir de oradaki yere attığım, bıraktığım elbiseler falan varsa onları da almam lazım. Onları da alırım. Onlarla da kumaş yaparız. Çünkü çok gezgin oynadığım için çok savruk oynadım ben bu oyunu. Hani her yeri göreyim edasıyla oynadım. Hayatta kalma sürem şu kadar olsun falan şeklinde oynamadım. Ama şu an ölene kadar öyle oynayacağım. Ölürsem bir daha başlayıp tamamen o şekilde oynayacağım. Birinci haritada başlayıp dördüncü haritaya kadar uzun uzadıya. Hedef iki yüz gün çünkü. Ve ben o amaca ulaşacağım. Kafaya koydum.
Yani böyle on dokuz yirmi üç gün civarı bir rekorum vardı. Geçen yirmi birinci günde falan öldüm hipotermiden. Ee, Flame in the Flood'da da maalesef iki kere hipotermiden öldüm. Hipotermiyle aram pek iyi değil yani. Buraya geleceğiz. Ama en son. Kurdun cesedi neredeydi? Şeyin orada, oralardaydı. Şu köprünün oralardaydı. Sol köşedeydi. Ben onu uyuyor zannetmiştim. Meğerse ölüymüş. Zaten görmüşsün sen de vardın o gün. Galiba yok. Gitmiş. Sanki arkamdan kurt koşturuyor gibi geldi ama kendi sesim şu an. Ayı. Ay takıldı ya. Hay mouse gibi. Takıldı ya. Ölmeyiz inşallah.